Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle Clash Royale oynuyoruz. Yine birkaç savaşlar yapacağız. Elimizden geldiği kadar 4. haline çıkmaya çalışacağız. Daha yeni ücretsiz sandığı açtım. Şimdi sizinle beraber altın sandığı açacağız. Yeni deseni kısıtlı deste mücadelesi. Ben bunu oynadım arkadaşlar. Ücretsiz sandıktan da gördüğünüz gibi top çıktı. Daha bir seviye yeni olduğu için. Şimdi ne isteyelim diye bakıyorum da. Dev isteyelim. 400 buna. XP gelsin diye bunları yükseltelim. 3 tane 400 yükseltmemiz var. Buradan arkadaşlar. Bu arada sırada olmak zorunda. Beraber altın sandığı bir açalım bakalım ne varmış. 73 altın. 4 minyonlar. 4 bombacı. 5 goblinler. Ve bir de bomba kulesi. Evet. Baktığımızda bombacı geldi. Şövalye geldi. İskeletler geldi. Ben şövalye yükselteyim. En az bu. Tamam arkadaşlar. Daha sonra bombacıyı yükselteceğim. Üçüncü yerine sandığımızı açmayalım. Bir altı sandık geliyor buradan. Açılabilecek kartlar: Barbar, Roket, Barbar Kulübesi, Öfke ve X'yi Asım kişisinden de gelmiş. Teşekkür edelim o zaman. Teşekkürümüzü de ettik. Neler kullanmışlar? Tamam. Biz savaşımıza başlayalım. Bol şans diyelim. Daha güçlü geliyor yalnız. Biz daha başlamadık. Düğümümüzü de bırakalım. Minyonlarımızı da bırakalım.
Bombacımız harika oluyor. Tamam. Bu kuleyi almışız bile. Şunu bırakalım. Şunu da bırakalım. Şunu da bırakalım. Elimize ne geldiyse bırakıyoruz maşallah. Artık kral kulesine yöneleceğiz çünkü onun canı daha az. Yani oraya almamız daha kolay olur. Adam buraya geldiğinden aşağı yememek için şunları şöyle kıralım. Pardon arkadaşlar, yemeğe çağırıyorlar. Ben birazdan giderim zaten. Minyonlarımızı bırakalım. Bombacı. Silahşör. Zırhlı goblin. Bir de bir tane mezar taşı. Minyonlar. Ve o kuleyi aldık arkadaşlar. İyi oyundu. Bravo. Gümüş sandık geldi. Altın sandık bekliyordum. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Umut. Başlayalım. Neymiş ödülümüz? 25 kart bağışla. Ödülümüzü de alalım. Dördüncü tane ödülümüz var. Çok yakın. Toplayıcı ödülümüz var. Sonra alıştırma yap. Onu da yaparız. Bir de dostluk savaşı izleyelim, isteyelim bakalım. Kim gelecek? Kim geldi? Umut. İnşallah havadan bir şey vermiştir bana. Vermiş. Akül'le başlayalım. Arkasından cadı niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Minyonlar ve Kara Prens'i de sol taraftan bırakacağım.
Madenciyi de bırakalım hatta. Oo, klonlama da gelmiş, güzel. Ya şunu bir durdursaydık iyiydi de. Şöyle bir şey yapalım. Sonra şöyle bir şey yapalım. Son olabilir arkadaşlar. Bu çarpma falan vermemiş çünkü. Abo, o kuleyi verdik. Hayırlı olsun diyelim. 7 biriktirip aa, rakip maçtan ayrılmış. Bunu da şöyle bir şey yapalım. Aldık. Sonra şu ikisini bırakalım arkadaşlar. Bakalım. Sonra şu. Bir de klon. Bir de roket. Teşekkürler diyelim. Bir de biz normal savaş yapalım. İkinci destemizde. Bol şans diyelim. Bu taktik çok güzel arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Tabii adam bir şey atmazsa. Bunun gibi yani. Bu kuleyi aldık. Kaç saniye şimdi? Şuraya bir okçu. Devi hemen almaları lazım. İskeletler geliyor. Tamam. Güzel. Kaç 376. Şu ikisini bırakabiliriz. Şu ikisini de alır. Tabii direkt şunu bırakalım.
Dev iskelet aldı bile. Bir de üçüncü destemize savaş yapalım. İleriki bölümlerimizde diğer çarlarıma da video çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir Valkyrie ama. Hı, harika. Aha. Bakın bu çok fena sorun olabilir. Hem de nasıl sorun olabilir? Bir şey hiç sevmiyorum. Adamı koydum mu? Sen de ikisini duramıyor. Adam oraya alabilir. Mini Pekka. Şuraya bir tane de şuraya şöyle bir alalım. Taş kulesine gidelim biz en iyisi. Evet, bombacı. Vuramadan öldürdük, harika. Ama he. Teşekkürler diyelim. Son bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Dev.
İnşallah bombacı değmez. Ya değdi. Neyse arkadaşlar, önüne vampir bırakıyoruz. Bunlar biter. Bebek ejderha pek bir şey yapamaz. Adam oynamasını iyi biliyor. Yenilebiliriz. Hem de nasıl iyi biliyor. Adamın parası da bol. Cadıyı hemen durdurmamız lazım. Yoksa çok büyük işler yapabilir. Şöyle bir şey. Evet. Bir de oraya ok gönderelim. Cadımızı alamadı. Cadıyı bir alsın zaten, gerisi kolay. Arkadaşlar bu şeyde yenilebiliriz. O yüzden pek kızmayın. Ya adam niye oraya adam koyuyorsun ya? Hele bir son saniyeler gelsin. Son şey dakikaları. Oh. İşte ne şey yapabilirsin şimdi? Okumuz da boşuna gitti yani, neyse. Ne olmaya başladı arkadaşlar.